Bu arada bir yorum okumam lazım. Burak Yıldırım destek olmuşsun. Selam diyor. Yoruldum kendimi ifade etmek için. Biraz boomer sayılırım. Keşke tartışmada evrime girseydin. Ahlak evrimle birlikte gelişti kardeşim. Ben öyle düşünmüyorum. Yani Cemre'yi ayrı seviyorum ama sen çok başkasın. Sağ olasın. Ben eğer ahlakı evrimle temellendireceksem dediğin doğru. Ama ben evrimle temellendirmeye inanmadığım için evrime girmem saçma olurdu orada.
Evet. Bir de evrim,
Ya kendi inanmadığın bir şeyi savunmak zor.
evet. Ya evrimle temellendirmek de çok zor. Çünkü hani arı örneğini vermiştim ya Darwin'in. Darwin'in kendisi bile diyor ki biz hasbelkader evrim geçirdik.
Hı hı.
Başka koşullarda evrim geçirseydik başka şeyler ahlaklı diyecektik. Hani burada durmuşuz. Evrim bizi tak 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 şöyle şöyle yollardan geçirmiş. Adaptasyonlar geçirip şu an burada durmuşuz. Ve burada işimize gelen bazı şeylere iyi kötü diyoruz. Ama evrim bizi şuraya getirseydi başka şeyleri söylüyor olabilirdik. Yani objektif ahlaka çok ters.
Tabii.
Ahlaki bir realist değil şey yani Darwin'in kendisi bile. Yani haklısın yani o konuda zaten seninle tamamen hemfikirim.
Ya burada şöyle olabilir. Sosyolojik evrimden bahsedersin. Atıyorum padişahlar da kardeş katli vaciptir demişler. O zaman için o lazımmış.
Evet, evet, evet.
Veya firavunlar kendi anneleriyle kızlarıyla evlenmişler. Ensest okey demişler. Kutsal kan devam etsin diye. Ya işte hangi motivasyonla hareket ettiğin burada önemli. Bu durumda senin kendi başına hareket etmenden ziyade değiştirilemeyecek, sorgulanamayacak ilahi bir buyruk olduğu zaman net ya boyun eğeceksin, tamam diyeceksin bu doğru ya da reddedip kafir olacaksın.
Ya o,
İkisinden biri.
ya şunu söyledin ya, sana bir şey soracağım. Senin bildiğin bir şey yok. Bunlar bu kadar birinci dereceden akrabayla ensest yapıp yıllarca o kadar medeni bir imparatorluk olarak devam etmeyi nasıl başarabildiler? Çünkü otistik ya da salak olma ihtimali çok yüksek çocuklar doğurmuşlardır.
Çoğu öyle zaten.
Çoğu öyledir. Hani herhalde bir düzen kurulmuş zaten. Baştaki adamın çok da bir vasfı yokmuş gibi olmuştur çoğu ya da birçok döneminde gibi geliyor bana.
Şöyle oluyor. 3 ayrı krallık devri var. Eski krallık, orta krallık, yeni krallık. Bunların her biri 500 sene, 600 sene ayakta kalmış. 3 tane de çöküş dönemi var. Ara dönem. Yani imparatorluğun yıkıldığı, kanın gövdeyi götürdüğü, ahlak yok, hukuk yok, hiçbir şey yok. Keşmekeş ortamı. 3000 yıllık Mısır İmparatorluğu'nda bu tür 6 dönem görüyoruz. Bu 6 dönem dışında bir de bu adamların başka imparatorluklar tarafından sömürgeleştirildiğini görüyoruz. Hatta sünnetli ve zenci firavunlar görmeye başlıyoruz.
Evet.
Yani artık Mısır Mısır olmaktan çıkıyor.
Vay. Evet.
Toplam 34 ayrı sülale hükmediyor Mısır'a. 34 farklı hanedan. Her biri 70-80 yıl başta kalıyor.
Aynen öyle.
Haliyle sen çocuğun özürlü de olsa bile bir kuzenin veya bir vezir veya bir komutan bir anda başa gelebiliyor.
Evet. Evet.
Çok değişmiş.
Sünnet dedin de bu arada o meseleye girelim. Peygamber sünneti değil, cerrahi operasyonu var sünnet. Şimdi Mısır'da var bu. Bir dönem girmiş. Acaba Yahudiler mi Mısırlılara öğretmiş, Mısırlılar mı Yahudilere öğretmiş sünnet olmayı?
Mısırlılar öğretmiş.
Değil mi? Mısırlılar öğretmiş. Ve çünkü mesela Hristiyanları pas geçmiş sünnet olmak. Biz Yahudilerden almışız. Çünkü Kur'an'da sünnet olmanın iması bile yok. Ve hadislere güvenerek sünnet ediyorlar bize ama hadislerde erkek sünnetiyle kadın sünneti beraber geçiyor. Şu an niye kadınları sünnet yapmıyor Sünniler? Yapmasınlar aman. Büyük bir zulüm. Klitorisini alıp zevk almasını engelliyorlar. Ya zaten sünnet olmak çilecilikten, asketizmden geliyor. Çünkü hassas olan penisin başını duyarsızlaştırıyorsun abi. Yani açıkta tabii tabii biz yani sünnetsiz olsak da çok daha zevk alacaktık cinsellikten.
Sakatlıyorsun ya resmen.
Yani kadında ise klitoris biliyorsun sadece zevk almak için.
Hı hı.
İşlevi o. Kadında tamamen zevk almayı engelliyorlar. Ya bu çilecilik biliyorsun spiritüalizmde, tasavvufta da var. Bazı Hristiyanlarda da var. Kendilerini kırbaçlarlar falan hani. İğrenç bir şey ya çilecilik. Yani hazların ölçülü bir biçimde doyurulması lazım abi. Yani Platon ve Aristo ile Kur'an bu konuda hemfikir. Hazları doğru ve ölçülü bir şekilde doyuracaksın. Fazlası da azı da zarar. Çile...
Sünnete dair şöyle bir ek bilgi vereyim. Narmer levhası var. İlk Mısır İmparatorunun kalıntıları diyelim. Şu anda galiba British Museum'da sergiliyorlardı. İnternette fotoğrafları var. Orada Mısırlıların köle edindikleri alt kavimlerin cinsel organını tamamen keserek, hadım ederek cezalandırdığını görüyoruz. Böyle bir gelenek var.
Evet,
Orta Krallık devrine geldiğimizde hadım etmeyi bırakmışlar. Çoğu kan kaybından ölüyor falan diye çoğalamıyorlar ayrıca, işine yaramıyor.
evet,
Ucunu kesmeye başlamışlar. Bu 1500 sene falan devam etmiş yani. Bu sadece ucunu kesme olayı.
evet.
İsrailoğulları da orada köleyken, köle oldukları için sünnet edilmişlerse edilmeleri gerekiyor oranın kurallarına göre.
Doğru, doğru.
Bunu aslında bize zulmederek yapmadılar. Biz kendi kendimize sünnet olduk da demiş olabilirler yani. Zaten Kur'an'da sünnet olmaya dair bir ayet de yok. Hani İsrailiyattan gelme bir gelenek.
Evet, evet, doğru, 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 doğru. Bak bir tane hieroglif var. Sana ekran verip gösterebilir miyim bunu?
Olur, ayarını ben yaparım.
Ya da sana linkini atayım abi. Dur, resmin linkini atayım.
Olur. WhatsApp'tan yolla ama.
Chatten atmayayım mı buradaki?
Chat'ten de olur. Chat'ten yolla, tamam.
Ha, chatten atayım linkini. Bak bunu gösterebilirsin gayet. Adamlarda şey var yani.
Ha, aynen. Şu an ekranda görüyorlar.
Ha, baksana. Ya sağdaki biraz sakso çeker gibi kafayı tutmuş ama <laughs> yani sünnet gayet Mısır'da var, bunu görüyoruz. Yahudilere de muhtemelen oradan geçti yani.
Mısır'a merakın varsa 6 saatlik videom var. <laughs> 6 saat izlenmez ama.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ben eskiden şöyle Illuminati falan muhabbetleriyle uğraşırken bayağı ilgiliydim Mısır'la da. 15 sene geçti aradan, bilgilerim şey oldu yani, köreldi. Bu Horus Morus, Isis Osiris muhabbetleri falan.
Hı hı.
Ya ben hala benim o Illuminati yazılarımda ben mesela hala çoğunda aynı fikirdeyim. Bir hatam şu oldu. Sanki Illuminati diye bir tane şey varmış da o dünyayı hükmediyormuş. Hayır. Bir sürü elit, elit grup var abi. Bu güç istenciyle alakalı çok doğal bir şey. Yani bir sürü elit grup var. Çatışma halindeler ama bazen birinin borusu ötüyor. Bazen biri galip geliyor. İsmini Illuminati koyduk. Mehmet de olabilir. Hiç sorun değil ismi. Hani bunu yeterince vurgulayamadım. Bana çünkü çok soruyorlar. Onu da burada cevaplayayım. Fikirlerin değişti mi? Niye yazmıyorsun? Yazmama sebebim fikirlerimin o konuda değişmesi değil. Sadece konuya ilgimi kaybetmem bu. Daha çok dine, felsefeye yöneldim yani son yıllarda. O son 10 senedir falan ve bundan gayet memnunum. Yemişim dış siyaseti. Daha çok kendimi ilgilendiren konularda şey yapmayı, tartışmayı seviyorum. Okumayı, düşünmeyi seviyorum ve felsefe, din bunun için yegane araç. Bir de felsefeyi ve dini bu kadar sevince çalışmış gibi hissetmiyorsun abi. Yeni bir şey öğrendikçe müthiş bir haz duyuyorsun, biliyorsundur bunu. Oh, yeni bilgi. Hele bir de işe yarar bir makale gördün mü, nokta atışı makale okudun mu? O abi hazzı çok acayip öğrenmenin. Ki bu öğrenmekten haz almasaydık insanlık buraya gelemezdi. Çünkü hayatta kalmak için insan öğrenmek zorunda. Hayat standartlarını yükseltmek için öğrenmek zorunda. Ama maalesef doğasına, tabii doğamız her zaman rehber olmaz ama doğamızda olan bu öğrenmeye çok kayıtsız çok insan var. Tabii bir insan her şeyi öğrenmek zorunda değil ama bazı şeyler de bilinmeli ya. Hani ne bileyim, bazen ben yayınlarda da oluyor. Herkesin bildiğini zannettiğim bir terim kullanıyorum. O ne diyen birkaç kişi çıkıyor. Allah Allah diyorum yani. Toplumca sahiden öğrenmeye olan iştahımız çok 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 az. Çok düşük. Yani
Aslında çok yüksek olması gereken bir dönemdeyiz. Çünkü tabiri caizse
kesinlikle. Kesinlikle.
avcı toplayıcılığın bilgi avlayan bir çağına geçmiş durumdayız yani. İnsanlar her yerden bilgi edinebilir, her yerden bir şeyler okuyabilir, belgesel izleyebilir, açık kütüphaneler var, açık ansiklopediler var. Yani önün bilgi kaynağı.
İnternet var artık ya. İnternet diye bir şey var abi.
Yani millet eskiden bir maaşını ödeyip bir yerden kitap bulup okuma söküp kendi kendine öğrenmeye çalışıyormuş. Şimdi önümüzde binlerce, milyonlarca bilgi kaynağı var. Burnumuzu kıvırıyoruz, gidiyoruz yani.
Evet.
Bu da şeyden, çok bilgi olunca çok yalan da oluyor, çok clickbait de oluyor.
Aynen.
Herkes konuşuyor, İnsanları öğrenmekten soğutuyorlar.
Tamam. Clickbait demişken Cemre Demirel'le kozlarımızı paylaşıyoruz gibi.
O ayrı paylaşıyoruz kardeşim, bak buyur.
<laughs>
İlla yumruk mu atalım? İlla kavga mı edelim?
<laughs> Sen yumruk atalım deyince benim kızarıp bozarmam gerekiyordu değil mi? <chuckles>
<laughs> Hiç oradan bağlantı kurmamıştım ama.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.